Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün etsiz kuru fasulye yapacağım. Ben beyaz fasulyemi akşamdan ıslattım. 2 su bardağı. Güzelce yıkadım ve tencereme aldım. Üzerine soğuk su ilave ediyorum. Yaklaşık üzeri geçecek kadar soğuk su ilave ettim. Orta ateşte ocağıma aldım. Kaynamaya bırakıyorum. 1 adet büyük boy soğanı küp küp kestim. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da tereyağı koydum. Pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanıma 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ilave ettim. Güzel karıştırıyorum. Şimdi fasulyelerimi de ilave ediyorum. Tekrar güzelce karıştıracağım ve üzerine sıcak su ilave edeceğim. Üzerine geçecek kadar sıcak suyumu da ilave ettim. 1 tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu kendiniz damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Biraz da karabiber ilave ediyorum. Tenceremin altını kapağını kapatacağım, pardon. Orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Fasulyem pişti. Ben tabağıma aldım. Yanında da turşuyla birlikte çok güzel oluyor. Lahana turşusu çıkarttım. Soğuk kış günlerinin vazgeçilmez yemeği. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla desteklerseniz sevinirim. İnşallah güzel günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.